UŞAK BELEDİYESİ Diyabetle Yaşam Merkezi'nin projeleri diyabet hastalarına umut olmaya devam ediyor. Yaşam Merkezi Başkanı Sercan Bozer merkez hakkında bilgiler verdi. Düzenlenen eğitimlerin içeriğinden ve katkılarından söz etti.
Evet sevgili izleyicilerimiz, bugün Uşak Belediyesi'nin Diyabetle Yaşam Merkezi'ndeyiz ve Diyabetle Yaşam Merkezi'nin ve Uşak Belediyesi'nin bir projeleri var şu an yürütmekte oldukları. Ben hemen Diyabetle Yaşam Merkezi sorumlusu Sercan Bozer'e dönüyorum. Evet Sercan Bey, öncelikle bizleri burada ağırladığınız için teşekkür ediyoruz. Kısaca Diyabetle Yaşam Merkezi'nin, yani Uşak Belediyesi'nin projeleri nelerdir, neler yürütülüyor şu an, onlar hakkında bilgiler verir misiniz?
Tabii ki. Öncelikle ben teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz. Uşak Belediyesi Diyabet Yaşam Merkezi 14 Kasım 2021 yılında kuruldu. Yani yaklaşık 3 ay önce. 3 ay önce başladığımız aktif olarak her cumartesi günü uzman, doçent ve hekimlerimizle özel hastane ve kamu hastanelerinden uzmanlarımız merkezimizde yetişkin, çocuk, bay, bayan olmak üzere bütün diyabetlerimiz tip 1 ve tip 2'lere eğitimler düzenleniyor, eğitimler veriliyor, bilgilendirmeler yapılıyor. 6-12 yaş arasındaki çocuklarımıza jimnastik kurslarımız ücretsiz devam ediyor. 12-14 yaş arasındaki çocuklarımıza gene yüzme kursumuz. Yetişkin diyabetli bayanlarımıza ücretsiz aerobik fitness zumba eğitimlerimiz var. Tabii ki erkeklerimiz gene 30 yaş üzeri bu 70 yaşa kadar çıkabiliyor. Erkeklerimize yine vücutlarında esneklik sağlayabilmeleri için bir spor faaliyetlerimiz başladı uzman hocalarımız eşliğinde. Bunun yanı sıra merkezimizde yeni tanı almış, yeni hastalıkla tanışmış çocuklarımıza ücretsiz cihazlarını, devletin karşılamadığı cihazlarımızı temin ediyoruz. İlaçlarını temin ediyoruz. Bunların sosyal ve kanuni haklarında yardımcı oluyoruz. Bu şekilde çalışmalarımızı sürdürüyoruz.
Peki bu çalışmalara, yani bu projeye vatandaşlar nasıl ulaşacak? Yani yerimiz tam olarak nerede? Ne yapmaları gerekir? Bilmeyen için.
Uşak Belediyesi'nin Diyabet Yaşam Merkezi Atatürk Merkezi'nin hemen yan köşesindedir. Atapark Meydanı'nda oluyor kendi yerimiz. Ulaşmaları Uşak Belediyesi'nin 153'e aradıkları takdirde otomatikman bize telefonla da bağlanabilir. Onun haricinde buraya gelip kayıtlarını yaptırdıkları takdirde WhatsApp gruplarımız var. Bütün faaliyetlerimizi, etkinliklerimizi, aktivitelerimizi ve yapacağımız sosyal sorumluluk projelerini buradan takip edebiliyorlar.
Buradan takip edebilirler diyorsunuz.
Tabii ki efendim. Yani gelip bizimle tanışıp burada bir çayımızı içip bizlere kayıt yaptırmaları yeterli olabiliyor.